Urfa'daki ilk basın müzesi yapıldı. Basın müzesi.
Tamam. Sanatçılarımız, Urfalı sanatçılarımız burada başlar. Burada da Orhan Gencebay, Gülşen Bubikoğlu mesela Leyla ile Mecnun'u çevirmiştir ve çok önemli bir filmdir. bin dokuz yüz yetmişlerde Plato'yu tamamen ele almışlar, Urfa Platosu'nu. Yine aynı şekilde Erol Taş, Kadir Savun'la e, yine Eşref Kolçak'ın Erkek Ali filmi, yine Uğur Yücel'in Eşkıya filmi. Uğur Yücel Urfa mantığıyla birkaç film hep Urfalı mantığıyla çevirmiş.
Evet. Gelecek. Bununla birlikte burada devamlı film dönecek.
Evet, dönecek başkanım, evet.
Doğru mudur? En kısa sürede bunu da tamamlıyorsunuz.
Evet başkanım.
Evet, bu da yine İslamiyet'in doğuşu. Bu da Urfa'da mı çekilmiş bu film?
Urfa'da çevrildi başkanım.
Ee, Hazreti Ayşe.
Hazreti Ayşe diye geçiyor.
Yine oyuncusunun resmi de var zaten.
Tamam, hepsi.
İyi, bu da çok güzel. Bu da Şanlıurfa için güzel bir değer olacaktır.
Özden Kitap Evi, Şanlıurfa'nın ilk kitap evlerinden bir tanesidir zaten.
Hmm, çok iyi.
Bunlar da bu şekilde.
Çok iyi, çok güzel. Tebrik ediyorum. En kısa sürede inşallah açılışını yaparız. Böylelikle Karaköprümüze de Şanlıurfa'mıza kazandırmış oluruz.
Gazeteler de başkanım, ilk Urfa gazeteleri de tavanda şu anda.
Hmm.
Onlar da burada. Gazeteleri tavanda.
Burada. Şu an tamam.
Evet, mesela ilk bin dokuz yüz yirmi üç.
E, orada, orada bir sıralama verdiniz mi böyle? Karaköprümüzün Yaşam Parkı'nın içerisinde söz verdiğimiz gibi Şanlıurfa Sinema ve Basın Müzemizin içerisindeyiz. Biz öncelikle Karaköprümüzü müze şehir yapma anlamında söz vermiştik ve bunun birincisini öncelikle oyun ve oyuncak müzemizle başlatarak ikincisini de Şanlıurfa Sinema Basın Müzesi ile birlikte inşallah şenlendireceğiz. Şu an gördüğünüz gibi son hazırlıklara gelinmiş durumda. En kısa zamanda buradaki hazırlıklar bittikten sonra görkemli bir şekilde buranın da açılışını gerçekleştirecek. Böylelikle Şanlıurfa'da bir ilk olan Şanlıurfa Sinema ve Basın Müzemizi de Şanlıurfa'mıza kazandırmış olacağız. Şimdi arkamızda göründüğü gibi Şanlıurfa'da öncelikle çekilmiş filmlerin oyuncularının resimlerinden tutun da yine bunun yanında e, Şanlıurfa'da emek vermiş, Şanlıurfa'da basın anlamında hizmet etmiş insanların burada öncelikle hibe ettiği ürünleri, malzemeleri göstererek Karaköprümüze, bu Şanlıurfa'mıza güzel hizmeti yapmış olacağız. Bununla birlikte akabinde yine söz verdiğimiz gibi Tasavvuf Müzemiz de tamam. O da bütün malzemelerimiz tamamlandı. En kısa sürede inşallah onun da yerini tespitini yapıp onu da bitirecek. Böylelikle üç tane müzemizi de bitirmiş olacağız. Ben şimdiden burada sinema ve basın müzemizin Karaköprümüze, Şanlıurfa'mıza hayırlı olmasını temenni eder. En kısa süre içerisinde de açılışını gerçekleştirmenin onurunu ve gururunu yaşayacağız inşallah.
Gazeteleri. Evet, ilk gazete Karakoyun Gazetesi, Hizmet Gazetesi, Demokrat Türkiye Gazetesi. Bunlar bin dokuz yüz yirmi üç yirmi beşten itibaren almışız.